Merhaba Hayatım Mutfak izleyicileri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok pratik, şipşak bir tatlı yapacağız arkadaşlar. Haydi bismillah deyip tarifimize geçiyoruz. Bu esnada arkadaşlar ben tenceremin içine 3 yemek kaşığı unumu ilave ettim. Şöyle 2 yemek kaşığı nişastamı ilave ediyorum. Şöyle 1 su bardağı şekerimi ilave ediyorum ve hepsini karıştırıyorum arkadaşlar. İçinde un topakçıkları, nişasta topakçıkları kalmaması için ve üzerine 1 litre sütümü ilave ediyorum. İyice karıştırdıktan sonra ocağıma götürüyorum. Muhallebi kıvamına gelinceye dek pişiriyorum. Kardeşim muhallebiyi ocakta karıştırırken ben de tatlımın taban kısmını hazırlamak istiyorum. Taban kısmı için de arkadaşlar şöyle iki paket, yani bir paketin içinde 2 adet böyle ayrı ayrı kedi dili bisküviler çıkıyor arkadaşlar. İhtiyacımız var. Diğer taraftan da arkadaşlar şöyle 1 su bardağı sütümüzü bisküvilerimizi ıslatmak için şöyle alıyoruz. Üzerine 1 tatlı kaşığı şeker ilavesi yapıyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Bu şekilde hazır hale getirmiş oluyoruz. Bisküvilerimizi arkadaşlar sırasıyla şöyle sütümüze batırıyoruz ve tepsimize diziyoruz. Bu tatlımızın, şipşak tatlımızın taban kısmını oluşturuyor. Şöyle hızlıca işleme devam ediyorum. Bu şekilde bisküvilerimizi tepsimize dizdik. Şöyle alalım. Bakalım pişmiş mi muhallebimiz, ardından diğer işleme geçelim. Muhallebimiz yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Bakın gördüğünüz gibi birkaç dakika göz göz böyle kaynadıktan sonra muhallebimiz hazır hale gelmiş olacak. Muhallebim kıvam aldı. Şimdi hemen soğumadan bir paket vanilyamı ilave ediyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı tereyağımı ilave ediyorum. Margarin de kullanabilirsiniz. Ve ikisini hatta şöyle bir pakette krem şantimi de ilave ediyorum. Bütün malzememi hızlıca karıştırıyorum. Bütün malzemem birbiriyle iyice özleşecek arkadaşlar. Bu şekilde muhallebim de hazır hale geldi. Şimdi hemen vakit kaybetmeden Muhallebimi döküyorum arkadaşlar. Döktüğümüz kremayı bütün bisküvilerimizin üzerine şöyle eşit gelmesi için bir spatula yardımıyla arkadaşlar yayıyoruz. Muhallebili tatlımız burada soğurken biz diğer taraftan arkadaşlar üstünün jölesini yapacağız. Burada yaklaşık şöyle çekirdekleri ayıklanmış 250 gram kadar vişnem var arkadaşlar. Dondurucumda vardı ve üzerine 2 su bardağı suyumu ilave ediyorum. Bu da ikinci su bardağım. Üzerine yine şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı şekerimi ilave ediyorum. Ve bir yemek kaşığı kadar da nişastamı ilave ediyorum arkadaşlar. Bütün malzememi şöyle karıştıra karıştıra pişireceğim. Peltemin kıvamına bakacağım arkadaşlar. Eğer biraz koyu olmuşsa su ilavesi de yapabilirim. Şimdi hemen götürebilirim. Kıvamını yine sizlerle paylaşacağım. Pelte kıvamına geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir fokurdadım mı artık ocaktan alacağım. Bakın kenarlardan hatta fokurdamaya başladı. Şimdi ocağımın altını kapatıp ocaktan alabilirim. Pişen kremamızı, vişneli sosumuzu şöyle her yerine gelecek şekilde arkadaşlar dökelim. Bu aşamada arkadaşlar hazır meyve sosları da kullanabilirsiniz. Bu tamamen tercihinize kalmış. Çilek, portakal sos, hangisinden isterseniz o soslardan yapabilirsiniz. Ama meyveli böyle tatlılar bana çok hafif geliyor. Nedense çikolatalı pastalar o kadar ilgimi çekmiyor ama böyle meyveliler hem hafif hem lezzetli olduğunu düşünüyorum. Tabii bu benim damak tadıma göre. Şöyle iyice düzenledikten sonra bunu artık soğumaya bırakıyorum arkadaşlar. Soğuduktan sonra servis aşamasında göstereceğim inşallah. Tatlım dinlendi ve soğudu. Şimdi sunum aşamasına da geçebiliriz. Şöyle arkadaşlar. Her seferinde peçete bıçağımı silerek devam ediyorum kesmeye. Ve üzerlerini şöyle Antep fıstığıyla da süslüyorum.
Biraz daha dinlenseydi çok daha güzel olacaktı. Ama iftar yaklaşınca hemen dilimlemek zorunda kaldım arkadaşlar. Şimdi şöyle sunum aşamasına da geçecek olursak. Bismillahirrahmanirrahim. Çok pratik, çok lezzetli arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Özellikle şu vişneler çok soft bir aroma veriyor, lezzet veriyor. Yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Böyle çok lezzetli bir pastam oldu. Bu şekilde arkadaşlar bir tarifimin ve videomun daha sonuna geldik. Eğer ki tarifimi ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı tariflerde, farklı videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.